Serkan geçen seneki yılbaşını hatırlıyor musun? Vallahi hatırlamıyorum abi ya. Hatırlamıyorum.
Yine çok içildi. Yine Serkan.
Yok be abi, ben alkol kullanmam. Niye öyle diyorsun?
Neydi bizdeki yaptığın aktivite?
<laughs> Allah'ın cezası. <laughs> Allah'ın cezası. Öyle bir şey yok.
Bak şöyle. <laughs>
Hayır, öyle bir şey yok. <laughs>
Ejderha gibi kustun. Her yere kustun.
Temmuz, Temmuz ağzına sıçacağım bak. Ağzına bak oğlum. Arkadaşlar Temmuz beni nasıl ifşa ettiyse ben Temmuz'u bir ifşa edeceğim.
Tamam.
Hazırlıklıyım abi. Temmuz, gençliğimiz yanımızda.
Heyecanımız var.
Heyecanımız var. Tamam mı? Bak senin ağzına sıçacağım. Geçen mailden bana attığın maili hatırlıyorsun değil mi?
Abi evet, tarihini de söyle ama ben de bunun tarihini söyleyeyim.
Hayır. Tarihini falan hayır.
2012.
Bana attığı maili, Temmuz'un bana attığı maili sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Biraz uzun ama göreceksiniz. YouTube kanalına koyacağım, bu kadar basit ya.
Tamam. Serkan da geçen sene oldu bu olay.
<laughs>
<laughs> Lan ya.
Ya tekelden çıkarken görmüştüm seni diyor. Allah Allah ya. Doğrudur, çıkıyorumdur. Şu an hiç hatırlamıyorum geçen sene. Ben ne yaptım acaba geçen sene ya?
Kanka çıkıyor da girmiyor.
Neyse. Neyse doğrudur. Ben 2020'ye girdiğim için o yılbaşını silmişim demek ki ya aklımdan. O yüzden Temmuz ben Serkan'ın kanlı kusmu.
Allah Allah.
Allah Allah.
Vallahi hatırlamadım lan.
Oğlum öyle bir şey ben de hatırlamıyorum. Erdinç neyin trollüsün ya?
Şaraptır o ya belki. Kanlı diye hatırlamıyorum sanki.
Abi şu konuyu kapatalım lütfen. İnsanların midesi bulandı. İnsanlar çıkıyor.
<laughs> Ay, tamam.
Marvel bile burada.
<laughs>
Marvel'ın içi kötü oldu.
Oğlum ya vallahi nerelere gitti konu. Hadi hemen bir soru çakıyorum.
Allah'ın cezaları. Iy, tiksindim. Ben asla yapmam öyle şeyler arkadaşlar. Son 10 dakika.
Haydi bakalım.
Temmuz'un bir soru sor. 4-2 tokatlayayım seni. Ondan sonra evine yolcu edeyim. Hu hu.
<laughs> Evet soruyorum. T, T, I yani T.
Geç.
Bulmacaların hangi klasik sorusunun cevabıdır?
Aga be. Neyse.
Eski ha,
Yok bir şey demeyeceğim.
eski dilde su.
Aa bu arada çok özür dilerim. Yukarıdan bildirim geldi. Cem Yılmaz'ın canlı yayını başlamış arkadaşlar. Biz oraya gidiyoruz. Temmuz'cum onu kaçıramayız.
Oha Serkan topla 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 topla.
Topla topla, Cem Yılmaz'ın canlı yayını var. Bizi niye izliyorsunuz? Aha şıklar gelmeden boru sesi geldi. Evet cevap geldi. 4-2. Maç bitti. Neyse şıkları alayım.
Şıklar neydi lan? Nerede soru nerede? Kapattık. Ha. Eski dilde su bir tür cetvel, başlıca içeceğimiz boru sesi.
Şimdi normal Serkan, yani normal olarak Serkan ne yapması gerekir burada? Öncelikle sana ben bunu sormak isterim.
Serkan'ın alttaki yorumlara tama etmeden başka bir cevap vermesi lazım.
<laughs> Siktir.
<laughs>
Sen nasıl üçkağıtçısın? Normal şartlarda efendime söyleyeyim 20 program geçirmiş, tabiri caizse kaşarlaşmış Serkan normal şartlarda burada soruyu bilmesine rağmen düşünür, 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 zamanı bitirir, sonra doğru cevabı söyler. Ama ben böyle bir şey yapmayacağım. Çünkü ben de soru sorayım ki yani iyice şey yapmayayım. Yoksa uzatabilirim yani. O yüzden boru sesi diyorum. Son kararım diyorum.
Yoksa el alem ne der? Ve doğru biliyorsun kardeşim, T boru sesi.
Kardeşim çok bilgiliyim, Allah kahretsin. Posta gazetesi sağ olsun.
Ya hakikaten bu çok da çıkardı yani.
Bu arada Betül hoş geldin.
Çok çözmesem de görmüştüm.
Evet ya. Evet, ben bile görmüştüm düşün yani. Alttan yazılmasa da bilebilirdim.
<laughs> Hadi canım artık.
Net. <laughs> Sen İngiltere'yi ne kadar çok biliyorsan ben de boru sesini o kadar çok biliyorum.
<laughs> Aynı ben.
Gözümün önüne geçti ya.
Aynı ben ya. Ya oğlum 22 senelik aynı ben ya. Aynı ben.
Aynı aynı aynı. Evet Temmuz, ben mi soru soruyorum?
Evet.
Sorayım da bari bir tane yaklaş yanıma ya.
Sen de. Tamam. <laughs> Ya ben yenilmekten zevk alan halkın yanında ve gururlu biriyim.
Temmuzcuğum. Son sorularda alttan yardım almadan yapalım be. Birer tane he.
Ha? Hadi bakalım. Hadi bakalım. İnsanlar ya ben insanlara karışamam. Özgürlüktür o. Demokrasi.
<laughs> Sen tam şerefsizsin bu arada net yani. <laughs>
Ya beni tuttukları için ben de şımardım biraz.
Abi o zaman çok güzel Osmanlı ile ilgili sen seversin ki tarihi zaten. O yüzden kesinlikle bileceğine eminim. Bunu yardım almadan yapacaksın. 93 Harbi ya da bir diğer ismiyle Osmanlı-Rusya Rus Savaşları hangi yıllar arasında yapılmıştır abicim?
Rus savaşları. Tamam.
93 Harbi, Osmanlı-Rus Savaşı. Aa, iyi ki doğdum Marvel dedi, benim aklıma getirdi. Ya 12'den sonra Marvel'ın doğum günü. Oha. Neyse hemen biz
Hande nereden hatır? Hande bilgisayar mı? Hande'yi sen gördün mü gerçekten?
Google'a yazıyor. Şık şık şık. Marvel ne zaman doğdu? Hala oynayabilirim.
<laughs>
<laughs>
Hesaplama yapıyor. Birler sıfırlar böyle.
Abi dur. 93 Harbi hangi yılda yapılmıştır? 93 diyor bir arkadaş. 1907 1993 mü?
Bin, 1800
1893 mü?
<laughs> Cumhuriyeti yok saydın.
<laughs>
Sen Abdülhamit savunun.
Zaten 1993 şıkkı yok be. 793 var, 893 var.
Tamam, alayım şıkları.
Tamam. 1890 1893 arasında. 1793 1900, 1799 1790, 1796,
Evet.
1777, 1778. 1878 pardon.
Ben tabii bunu <clears throat> yalan yok tam hatırlayamadım. Sadece hani 93 Harbi'nin ne demek olduğunu falan biliyorum. Ne zamanlar olduğunu da biliyorum ama tam senesini bilmiyordum.
Hı hı.
Ama şimdi hatırladım kanka, 77-78
Kardeşim öyle bir şık yok ki.
dedin ya 1777-78 diye.
Yo.
<clears throat> Sonsuzluğa gidelim mi böyle?
<laughs> Zamanı oynuyor. Şu an kaşarlığın artık üst seviyesi.
<laughs>
Yo. Öyle bir şey demedim ki.
Aynen.
<laughs> Kanka sen yanlış hatırlıyorsun.
Öyle bir şey. Ben de bakıyorum.
Ben 1777 demedim.
800'dür o zaman.
Aç kayıtları izle kardeşim.
<laughs>
Az sonra yayın bitince paylaşacaksın. Aç kayıtları izle. 1877 1878 mi diyorsun kardeşim? Yoksa 1777 1878 mi?
Evet.
Hani arada 100 küsur yıl.
<laughs> O şey zaten Osmanlı o yüzden çökmeye doğru gitmişti.
<laughs> Aynen. Bir savaşa girdi 100 yıl sürdük. Biraz maliyetli olmadı mı padişahım?
<laughs> Şey böyle, padişah geliyor kardeşim.
Benim dedem girmişti bu yarışa. Kazanacağım.
Kardeşim bitirin şunu. Pazartesiye 5 savaş var daha ya diye.
<laughs> Abi evet, Allah'ın cezası. Doğru cevap. Tebrik ederim. Ezgin seni de tebrik ediyorum kardeşim. Tarih öğretmeni falan mısın?
Başarı pozumuzu verelim mi Ezgin? Hadi sen de yap.
Askerde beraber başarı pozu mu veriyordunuz?
<laughs>
Şey böyle. Üçünü de 12'den vurdum.
Orada tabii yerde veriyorduk onu be.
<laughs> Karın üstünde. Neyse abi hayırlısı olsun. Teşekkür ederim.
Evet.
Tebrik ederim.
Vallahi öbür bir tane daha soru sormayayım çünkü zaten gerek yok.
Hayır yani sorsan 5-3 olacak. Sormazsan 4-3. Bence güzel skor.
Güzel skor, güzel skor. Yani tertemiz.
Evet arkadaşlar. Bir Serkan'ın kazandığı yarışmayı daha buradan <laughs> sonlandırıyoruz. Kanka net hatırlamıyorum tarihi. Gerçekten fotoğrafımız var bu arada diyor. Oha. Abi içime mi doldu, ne oldu? Helal olsun size be. Ne diyeyim? Türkiye sizinle gurur duyuyor. TSK'nın bir numaralı askerleri. Hadi bakayım.
Görkem abi hoş geldin bu arada. Yani şey tabii ben buraya insan kazanmak için geldim. Yarışmayı kazanmasam da olur. O yüzden buradan çok güzel insanlar kazandım. Ben de kazandım. Bence sayıyorum.
<laughs> Peki buradan kazandığın parayla ne yapacaksın Temmuz?
<laughs> Vallahi anneannemlere gideceğim.
<laughs>
<laughs>
Temmuz'cum ağzına sağlık kardeşim. Bak bir tane kritik soru nasıl kazandırdı görüyorsun.
Evet, evet. Orada hemen ben Burak Şahin deseydim şu anda ben kazanmıştım.
Sen gönlümüzü de kazandın. Temmuz'cum. Vay be, görüyorsun gönülleri de kazandın. Niye? Çünkü her zaman ezilen sevilir arkadaşlar. Bu ülke böyle bir ülke. Biz Orta Doğu ülkesiyiz.
<laughs> Yani ezildiğimi düşünenler tabii anten taksın falan böyle kalitesi.
Çok teşekkür ederim Erdinç Bey. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet.
Tebrikleri evet alabilirim. Sağ olun. Az sonra telefonlar susmayacak <laughs> yayından sonra. <laughs> Efendim <laughs> hayırlı olsun Serkan Bey.
<laughs> Hemen böyle şey, 1000 takipçi falan geliyor değil mi?
<laughs> Temmuzcuğum ağzına sağlık kardeşim. Güzel sorular sormuşsun. Teşekkür ederim.
Senin de, senin de.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz, bizimle beraber eğlendiğiniz ve eğlendirdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Tamam.
Güzel yorumlarınız için de aynı zamanda. Yakında dediğimiz gibi Temmuz'da bir ortak kanalımızı açtık. Daha şu an bir paylaşım vesaire hiçbir şey yapmadık. Onun ön çalışmasını yapıyoruz. Maksimum bir ay içinde açmayı planlıyoruz. Aslında yılbaşına yetiştirseydik çok iyi olurdu da. Geç düşündük biz bunu ya. Manyak gibi.
Olsun ya, sonuçta başlayacağız bir an önce yani.
Olsun. Hiç olmamasından çok daha iyidir. Biliyorsunuz 20 tane program oldu. Bu 20. 20 programı yayınlasak zaten Allah bereket versin yani.
Tabii canım, şöyle hani 200 dolar yatsın yani.
<laughs> Öyle. <laughs> Aynen 100 kişi izlese 20 programda Allah bereket versin.
<laughs> İyi para, iyi para.
İyi para. Temmuz'cum daha önceki yayınlar kaçar izlendi kardeşim? Ben şey değil mi, canlı yayında olduğumuzu unutmuşum. Discord'dan konuşuyoruz zannediyorum değil mi?
<laughs> Aynen aynen. Kanka tasarımları falan değiştirelim ya falan diye.
<laughs> Oğlum biraz soruları artık güzel ayarla falan. <laughs>
Şey diyormuşuz değil mi? O Ezgin yok mu oğlum? Onu da hiç sevmedim falan diye böyle şey yapıyoruz dedikodu.
O yüzden ağzımıza sıçtı yesin.
<laughs>
Teşekkür ederim Cem'ciğim, sağ ol. Öpüyorum seni de çok. Cem'ciğim de evlendi arkadaşlar.
Ezginciğimi de Cemciğimi de.
Burada kendisine tekrar ve yengeye de selamlar. <laughs> Evlendi diye de.
Doğmamış çocuklarına da çok selamlar buradan diye.
Aga be. Burada evli olan tek insan o olabilir. Bakıyorum şöyle. Aa annem. Anne. <laughs> Yok yok annem yok.
<laughs>
Şaka yaptım. <laughs>
Annen yok mu nasıl yani diye böyle iyice karıştı.
Annem çıkmış ya sağ olsun. <laughs>
<laughs> Evet, ben çok keyif aldım.
Neyse.
Arada yapalım böyle Serkan.
Arada yapalım Temmuzcuğum. Arada yapalım dedim de haftaya pazar saat 10.30'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Her şey planlanmış. Görüşürüz o zaman.
<laughs> Şey ama denk gelmiş gibi canlı yayın açıp sonra arada yapalım.
Bay bay. <laughs> Evet. Aa, Serkan buradaymış. Alayım onu hemen falan.
<laughs> Aa Serkan istek gönderdi. Dur alayım şunu değil mi?
<laughs> Dur alayım.
Evet. Onu bunu boş verin de kendinize iyi bakın. Bir dahaki görüştüğümüzde 2021 olacak. Size bu kötü şakayı, kötü espriyi yapmayacağım tabii ki. Aa yenge geldi. Cem'in hanımı bu. Ay hanımı da demezsin bu arada.
Bir de şey, hanımı bu, yakalayın işte orada falan gibi oldu.
<laughs> Yenge geldi, ben kaçıyorum. <laughs> Neyse abi. Yeni programımız tabii 2021'de olacak ama yeni yıl özel bir şeyler yapabiliriz belki. Bu sefer bambaşka insanları konuk aldığımız farklı bir şey yapabiliriz. Onu biz de bilmiyoruz. Düşüneceğiz bakalım.
Evet, onu düşüneceğiz. Bir şeyler çıkacak.
Umarım her şey gönlünüzce olur yeni yılda. 2020'den kat be kat daha güzel bir yıl diliyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Görüşürüz.
Hepinizi öpüyoruz. Neyi ne kadar biliyoruz?
Ya. Poz vermemiz yok mu peki?